Ne? Fren mi?
Kulağına soktum.
Sinyal mi? Şaka yapıyorsun.
Sinyal lambası var ya arkada.
Şu an dörtlülerim açık. Dörtlülerim açık değil mi şu an?
Arkadan gözüküyor.
Şaka yapıyorsun. Yalan. Yalan söylüyorsun. Şu an benim dörtlülerim açık değil mi? Ne? Anlamadım.
Arkadan yanmıyor sinyal. Şu an ön açık ya. Arkada yanması lazım.
Tamam, şu an dörtlülerim açık çünkü.
Abi sinyal yakmıyor.
Yanmıyor mu? Sol. Ciddi misin? Ya arkadaşıma soracağım. Dörtlüm açık mı şu an? Değil mi? Sol sinyal. Sağ sinyalim. Allah kahretsin, gerçekten bozulmuş.